Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl MiSide'da iyi sonu yapacağınızı göstereceğim. Şu an kötü sonu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bizi kartuşa çevirecek birazdan. Ben şuraları hemen geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi iyi izleyin. Burada donmalar, kasmalar başlıyor çünkü bizi şu an kartuşa çevirdi ve ayna karşısında özellikle donmalar, kasmalar oluyor. Şimdi ilk olarak burada arkadaşlar size şimdi göstereceğim. Evet, burada gördüğünüz gibi 48, 49, 70 benim numaram. Şimdi onu aldı ve bizi kartuşa çevirdi. Şimdi bu kartuş olduğumuz an. Şimdi biz yükleme kısımlarına gideceğiz. Yükleme kısımlarından buradan sıfırlama yazıyor ya. Oraya basacağız. Oradan tekrardan mahzenin içinde doğacağız. Yani bu zindanın içinde. Kalkacağız. Birazcık burada beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, birazcık burada konuşuyoruz.
Yani kapımızı açtı ve biz
O yüzden ben şimdi şu tarafa gidiyoruz. Bakın bu, pardon, burası değil. Şurası. Şurada bir kasa olacak. Aynen. Buraya geliyoruz ve ben kendi numaramı giriyorum. 4970'i ve 4970'i girdik. Burayı açtık arkadaşlar. Açtık burayı. Burada bize kartuşa çevirdiği bilgisayara ulaşıyoruz. O bilgisayarı alıyoruz. Oradan fişimizi çekiyoruz. Hazırlanın. 3, 2, 1. Çektik. Ve öldü gibi gözüküyor ama aslında kendimizi kurtardık. Bir kartuş olmaktansa bayılmak daha iyi dedik.